Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bursinin küçük fanlarıyla beraber çok güzel set görüntüsü gelmiş oldu. Sette fanlarıyla buluşan ve küçük fanlarıyla foto çektiren Kerem Bursin çok mutlu olduğu gözlerinden belli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözleri gülüyor. Ve ilk fotoğraftan da gördüğünüz gibi Kerem Bursin ve küçük fanlarının çok eğlenceli kareleri, görüntüleri var ki herkes tarafından çok sevilmiş oldu. Ve her günkü gibi sizlere çok güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Dizimize çok az bir zaman kaldı. Sizlere iyi seyirler.